Yeni bir videoma hoş geldiniz. İşlerimi bitirdim, kendimi hazırladım. Saçlarımı kıvırdım ama ne zamana kadar böyle idare ederim bilmiyorum. Sıcak havada böyle buralarım yanıyor arkadaşlar ben. <laughs> Saçlarla. Neyse, öğleden sonra toplarım garanti. Çıkıyorum şimdi. Önce... O neydi? Bir şey düştü. Bir şey düştü. Neyse. <laughs> Evin içinde yalnızım ya bir de. Böyle tırsıyorum. Ne olacak halbuki. Neyse. Önce annemlere gideceğim. Annem bugün evde yok, camiye gitmiş. Babamın kahvaltısını falan hazırlayacağım. Onu doyuracağım. Oradan çıkacağım, bugün şeye gideceğim. Reisebüro'ya gideceğim arkadaşlar. Ee, ne diyorlar Reisebüro'ya Türkçe? Ee, seyahat, seyahat şirketim oluyor. <laughs> Oraya gideceğim. Bir arkadaşım burada Reisebüro'su var. Bir de biletleri böyle işte şeyleri, tatil şeyle fiyatlarını ona danışacağım. Ondan öğreneceğim. Online ile arasında ne kadar fark var veya neyi tavsiye edebilir, nasıl olur. Çünkü altıncı ayın sonuna geldik arkadaşlar. Hiçbir tık yok. <laughs> Daha hiçbir şey yapamadım. Memleket istiyoruz. Tatil istiyor Miley. Hani nasıl kombin edebilirim, nasıl yapabilirim, nasıl daha çok uyguna gelebilir? Onu bir araştırmam lazım artık yavaş yavaş. Yoksa son anda biz tatilsiz kalacağız burada. <laughs> Ya Miley'im tabii ki çok istiyor. İnanın hele şu hafta kızım o kadar bir ders çalışıyor ki yani son şeyleri, sınavları artık. Onlara böyle bütün gün evde çalışıyor ediyor. Tabii o da bunalıyor, kolay değil dersleri. İstiyorum tabii o da bir tatil yapsın ama en uygununu, en şeyini bir araştırıp sormam lazım. Fiyatları biliyorsunuz tavan. Neyse ben bir çıkayım. Annem buraya mantar yapmış. Babama mantar yapmış da gitmiş. Ben de buraya böyle kahvaltılarını hazırladım. Şimdi ben de bir, bir bardak çay içerim babamla. Buraya bardaklarımızı <laughs> hazırladım. Çayımız da hazır. Eve geldim. İşlerimi bitirdim. Ama çocuklar da neredeyse benimle bir aynı anda girdiler. Bir dakika sonra biri geldi, iki dakika sonra biri geldi. Tabii ki evde yemek yoktu. Artık böyle ekmek, sosis bir şeyler yediler. Karınlarını doyurdular. Cihan bugün Türkiye maçına bakmaya gidecekmiş. Şeyde bakacak. Hani ne diyorlar bu? Public view mu ne diyorlar arkadaşlarıyla. Orada bakacakmış. Benim de şu an modum o kadar düşük ki arkadaşlar size anlatamam. Acayip modum düştü, böyle bir, bir yorgunluk bastı. Hani nasıl anlatayım, hani uyku da değil ama modum resmen böyle bir düştü. Böyle günlerim oluyor. Onun için şimdi ne yapacağım? Gideceğim. Odama çekileceğim. Yarım saat şöyle bir kafamı dinleyeceğim. Biraz da belki de uyuyacağım. Ondan sonra kendime geldikten sonra artık burada işlerime devam edeceğim. Burada da yapılacak işlerim var daha ama şu an hiçbir şey yapacak durumda değilim. Burada makarna pişiriyorum. Saat yedi. Dışarıda acayip yağmur. Dekorasyonlarım dışarıda. Ben yağmur yağacağını bilmiyordum. Allah'ım ıslandı hepsi. Şu çiçeğin altı iyice şey oldu. Bozuldu artık. Neyse kurur bir dahaki güneşte. Havuzu kaldırmıştım zaten. Şu arka tarafa almıştım, boşaltmıştım. Acaba sudan sinekler mi geliyor diye. Neyse hiç de böyle dinecek yağmura benzemiyor gibi.
Miley, Miley, Miley. Evet, tu dein Zimmer aufräumen bitte. Odan topla. Arkadaşlar bugün hiç benim günüm değil. Hiç. Ben bugün böyle saf gibiyim. Modum acayip düşük. Hiç benim günüm değil. Şuradan nugget çıkarttım bir de bu şeyler derin dondurucudan. Miley'e onu yapıyorum Allah'ım. Allah'ım. Bilmiyorum. Ha, ben bugün eteğimi neyle ütüledim bakın. Bu Shein'den hani gelmişti, yılbaşı hediyesi vardı ya, böyle bir göstermiştim böyle şeyin içinde. Bugün eteğimi, bu şey eteğimi, bu neydi bu? İşte Seidenrock'u bununla ütüledim. Ütülüyor da yani bayağı sürüyor, bayağı bastırmanız gerekiyor ama olsun, beni kurtardı, büyük şey ütümü çıkarmama gerek kalmadı. <laughs> Burada duruyor. Hava da moduma göre, tam moduma göre bir hava. Benim modum düşük. Ne bileyim, hiç şeyimde değilim böyle. Havada yağmur karardı. Ben gibi böyle, benim şeyim gibi. Ay, bunu da yakacağım şimdi. Yakacağım. Ne dedim? Bugün benim günüm değil. Nuggetsler daha iyi yaktım. Yaktım vallahi, yaktım arkadaşlar. Neyse, Miley böyle şey, böyle iyice kızarmış, yanığa dönük şeyleri yiyor. Ama artık yemese de ben de ne yapayım, değil bugün. Vah vah vah. Vah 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 vah. Yağmur da dindi herhalde. Camlar komple açık. Açtım camları, içerisi serinlesin biraz. Hava böyle şeyken, serinken, yağmur yağarken çatı camlarını açamıyoruz, normal camları, ama hiç yoktan buranın camlarını böyle komple açtım. Abo dışarıdan komşu geçiyor, sesimi duymuştur. Siparişlerim, Mary Kay siparişlerim geldi. Çoktandır böyle göstermiyorum değil mi? Mary Kay, evet. Hala Mary Kay. Evet, bunlar siparişler. Pazar günü yine şeyim var, partim var. Bunlar hani önceden olan siparişlerdi. Burada şeylerden birkaç fazla sipariş verdim yanına, fırçalardan evde bulunsun diye. Hemen bir Instagram'dan falan isteyenler oluyor. Bunlar under eye korektörler. Bunlar C C kremler. Bunları bu renkten kalmamıştı elimde. Onu şey yaptım, sipariş verdim. Ha, ve şu blushlarımız arkadaşlar. Bu blushlar çok seviliyor bunlar. Creamy blush. Bunlardan da birkaç böyle fazladan sipariş verdim. Böyle ve ayrı böyle krem. Bu kremlerden ve temizleyicisinden şey sipariş gelmişti. Bunlardan. Bu da şey, e, yüz suyu, su, su, Gesichtswasser. Ama şey değil, Micellenwasser değil bizimkiler.
Evet, bunlar. Bu da gene şey. Bu da Highlighter Drops. Bundan bir tane sipariş gelmişti böyle. Aa, şuna bir bakalım mı? Ne güzel. Bakar mısınız? Pasaport koymak için. Bu da bu siparişin yanında böyle arada hediyeler oluyor. Bu da pasaport için. Şöyle kartları yanına koymak için. Şu da bavul için. Bakın. Melike pembe pembe. İyi güzelmiş. Ben bunu unutmuştum hepten. Allah ne yalan söyleyeyim. İçinde diye. Evet. Bunlar da e, bu küçük Reise setler. Aslında bunlar Reise set. Hani tatile falan gidince. Bunlardan böyle denemek için sipariş verenler oluyor. Tabii ki bunları denediğiniz zaman he- hemen etkisini görmüyorsunuz arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, bu iki üç hafta anca yetiyor. iki üç haftada etki görünmüyor. Sadece cildime yarıyor mu yaramıyor mu diye böyle bir deneme e, yapabiliyorsunuz. Bunlardan bundan kalmamıştı zannedersem. Böyle bir tane birisi istedi bunu. Ben öylesine sipariş verdim. Unuttum bile, bakın bakmam lazım. Bunu bu repair set, bu şey e, hani ben her zaman için diyorum olgun ciltler için, retinollü olduğu için. Bu bunun içinde hatta serum da var. Normal setin içinde serum yok. Aynen bu siparişlerim de gelmiştir. Bunları geri şöyle şey yapayım. Buraya koyayım. Ondan sonra artık yerleştiririm veya siparişleri toparlarım. Kaldırayım. Bunu da şöyle göstermiş oldum. Benim modumu yükseltmem lazım. Türkiye maçına hazırlanalım. Modum yükselir o zaman. Bu bayrağı Cihan getirdi şeyden, maça gittiğinde. Buraya bayrağı astım. Bayrağı buraya astım. Dışarıda yağmur yağıyor. Bu bayrak maç bakarken burada asılı olması lazım. Buraya da e, formayı koydum. Bunu Miley giyecek bugün. <laughs> Kızcağızıma forma giymek nasıl olacak? Birinde yoktu. Birinde Altay var diye şey yapmadık. Üzülmesin diye. Altay'ın da artık forması var. Annesi babası Türkiye'den ona forma getirdi. Evet. Maça hazırız. Bizim yemeğimize bakın. <laughs> Yoğurtlu makarnanın üzerine nugget. Karpuz da çıkarttım. Keseceğim birazdan.
Ich glaube, zu viel rein, viel zu viel.
Öyle. Çok, evet Miley. Çok koydun. Allah bayrak asıyor benim kızım daha.
Jetzt. Korkma sönmez.
Anne Silas bak, er hat die Türkei Flagge eingenommen.
Golü kim attı?
Çalhanoğlu.
Şey diyor ki e, Alman şeyi spikeri konuşuyor ve Çalhanoğlu diyor.
Nein, Çalhanoğlu diyor.
Çalhanoğlu mu diyor? Çalhanoğlu. Aa, kadına bak, tam çekim yaparken gol atıldı.
Ekstase!
Bir ben şey yapamadım, çekim yapamadım.
Staniek muss ausgewechselt werden.
O kadar kamerayı yerleştirdim, dedim ki muhakkak şimdi gol olur.
Der hat sich
Türk kanallarını açtık.
Burada ikinci gole yaklaşmıştık.
Dedik Türk kanalından bakalım en iyisi. Yoksa Alman kanalında şeyleri e, ne diyorlar maç yayınının sunanlara işte.
Yediğimiz gol, uzun süre itiraz ettik.
Gıcık olmaya başladım.
Uzunca bir süre bu gol kontrol edildi. Kovar.
Hadi bir gol, son anda bir gol.
Kovar. Topu havalandırdı Kovar.
Bize ama tabii ki. Vallahi ben oturamıyorum artık.
Kaan Ayhan kafayı vurdu.
Hadi, hadi, hadi koş, koş.
Barış'ta. Barış Alper. Artık bu geçişleri değerlendirelim. Bu fırsatları kullanalım. Barış Alper. Barış topu taşıdı.
Kendi vuracak.
Barış üzerine.
Vay kaleci.
Ja.
Öf.
Kovar'ın üzerine vuruyor. Haydi bitirelim. Cenk. Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Ya.
Cenk.
Ya!
Cenk. Cenk.
Uh, işte bu. Bunu bekliyorduk.
Bitirelim dedik. Bitirdik.
Ya!
Bitirdik. Bekleyen Leipzig. Geliyor bizim çocuklar.
Ja.
Ay Allah'ım. Bitirelim dedi, bitirdik. İyi ki de Türk kanalını açmışız.
Cenk Tosun.
Şans getirdi.
İlk.
Ay kalbim duracak.
Bir kez daha evdeyiz.
<laughs> Vallahi taraftar oyunculardan taraftarlar, yani biz seyirciler daha heyecanlıyız arkadaşlar.
Ferdi.
Leipzig biletini cebimize koyduk.
Ich bin Leipzig.
Rakip Avusturya.
Leipzig'de oynanıyor.
iki bir kazanıyoruz.
Gegen Österreich spielen wir.
Uf, Österreich geçen maçta güzel oynadı ama ha.
Bileti alıyoruz. Saha içinde gerginlikler.
Hey, ne oluyor?
Was ist jetzt los?
Yine grubun son maçı.
Aha.
Ah, rot.
Bu arada bir kırmızı kart çıktı. Orada oyuncularımızın üzerine gitmişti. Kovar son
Arda, gelb.
Arda, nein! Arda'ya, Arda niye gitti oraya? Arda niye gitti?
Du kennst auch die Türken.
gerginlik.
Benim anlamadım, Arda niye karışıyor oraya gidiyor? Sen dışarıdaydın zaten, karışıyorsun. Sarı kart alıyorsun ya.
iki Temmuz'da
Arda bize lazım. Hey ay ay son anda. Hayır, Arda niye sarı kart yedi şimdi?
kırmızı kart ona çıkmıştır.
Ama kazandık. Ama kazandık. İlk şeyde turda Türkiye elenir diyorlardı.
Schau diesen Flitzer an.
İşte o Flitzer'in yüzünden çıktı zaten ya. Kargaşalık. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Yeni bir günden günaydınlar. Dünkü maçtan sonra modum tekrar yerine geldi, keyfim yerine geldi, enerjim yerine geldi. Dünkü maç olmasaydı var ya, <laughs> benim modum herhalde böyle. <gasps> Çok kötüydü dün arkadaşlar, bilmiyorum. Neden bilmiyorum. İşte böyle sebepsiz yere modum düşüyor arada. Olabiliyor. Şimdi maç tabii ki heyecanlıydı. Maça da böyle sinir oldum, şey yaptım falan. Ama maç bittikten sonra tabii kazanınca Allah'ım keyfim bir yerine geldi, bir moralim yerine geldi. Böyle böyle saatlerce oynayasım geldi, şarkı söyleyesim geldi. <laughs> Evet böyleydi ve şimdi hazırlandım ben. Saçlarımı aslında hiçbir şey yapmadım. Saçlarımı sadece taradım. Dün kıvırmıştım zaten. Şeye gidiyorum. E, bu hani e, T-shape yaptırıyorum ya bu şeylerim için. Şuralar <laughs> için. Ona gidiyorum. Bugün e, randevum var. Geçen hafta, geçen bu hafta ve geçen hafta iki randevumu atladım. Altay var diye onunla gidemedim. Altay şeye, e, kreşe gitmedi. Benimle kaldığı için. Şimdi e, artık devam. Devam diyorum ama biraz fark ediyorum arkadaşlar. Tabii ben yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Ne kadar hani çikolatayı çok sevsem etsem tatlı yiyorum ama her şey sınırında ve bu T-shape olduğu gün, olduğu gün çok su içiyorum arkadaşlar. Bolca bolca su içiyorum ki hani vücut o şeylere atsın diye. Burada çamaşır hazırladım. Çamaşırlar burada. Geçerken hemen bunları da şey yapacağım. Makineye atacağım. Ben gelene kadar şöyle yıkansın. Bugün bu takımımı giydim. Dışarıda yine yağmur. Yine yağmur başladı. Unwetterwarnung şey gelmişti. Bakalım nasıl olmuş. Bu kıyafetim geçen yıldan. Ama çok seviyorum ben bu takımı. Bu havada süper. Üzerinde uzun şey ceketi, uzun kolu diyecektim, yarım kollu. <laughs> Yarım kollu ceketi, pantolonu. Böyle dışarısı yirmi beş yirmi altı derece. Hani öyle aşırı sıcak değil ama yağmur yağdığı zaman, şimdi başladı zaten. Biraz biraz soğuyor o zaman. Evet, terliklerimi değiştireceğim ama yani. <laughs> Bu terler ev terlikleri. Bir dahaki videomda görüşelim. Bu videoyu bitirdikten sonra yeni bir vlog başlayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.